E, başarılar diliyorum.
Evet. Rengarenk bayraklar, ülkelerinin tişörtleri, London iki bin on iki e, burada birbirinden güzel bir sinerji oluşturuyor. İşte hemen arkamda görmüş olduğunuz salonda da boks müsabakaları yapılıyor.
A million miles away. Sometimes you don't know where. Don't worry, I'll be there. Can you bring me sunrise? Can you bring me the sunrise? Can you bring the sun in my life? Can you bring me sunrise? Can you bring me the sunlight? Can you bring the sun in my life?
Evet, güreşe dair, Atasporu güreşin lokomotif programı Güreşe Dair bayramın ikinci gününde İstanbul Beykoz'dayız. Cumhuriyet Köyü'nde harika bir e, tatil köyü var ve bu tatil köyü e, aynı zamanda Genç Milli Takımı'nda kamp merkezi serbest stilde. Beykoz'da Cumhuriyet Köyü'nde buradayız. İşte görmüş olduğunuz gibi bu muhteşem e, kampta e, gördüğünüz gibi Legend Otel'de e, serbestçilerimiz e, kampa girdiler ve beş yedi Eylül tarihleri arasında da Tayland'da Dünya Şampiyonası'na gidecek e, gerek Greco-Romen gerek serbest e, güreşlerimiz, bir de bayanlarımız var. Ama şu an tabii e, gençlerde teknik kurmay adına teknik direktör Gökhan Yavaşer hocamız bizi hemen Legend Otel'in girişinde karşılıyor ve e, Sayın Hocam iyi bayramlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Öncelikle kampımız e, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Şöyle içeriye doğru bir bakalım, e, gidelim.
Evet.
Hoş bir sohbetle röportajlarımızı da alalım.
Evet. Biz de sizi misafir edelim.
Güreşe dair olarak e, sizin ziyaretinize geldik.
Çok teşekkür ederiz bir bayram günü.
E, tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sizin de hayırlı bayramlarınız olsun. Biz de sizi bu bayram günü burada görmekten çok mutluluk duyduk. İç, içeride sizi layıkıyla ağırlamaya çalışacağız inşallah.
Peki. Evet, bakalım nasıl bir kamp e, karargahı burası. Aa, çok beğeneceksiniz ekranları başındaki değerli güreş severler. Gerek e, özellikle e, mini hayvanat bahçesine açık e, arazisinde lamalarından, küçük midilli atlarından, göletlerinden e, burada tabii halkımız da çok güzel bir e, bayram tatili geçiriyor. Ama güreşçilerimizin çalışmalarından görüntüler, hoş sohbetlerden röportajları yine güreşe dair de sizin için görüntülüyoruz efendim. Dünya şampiyonası var biliyorsunuz güreşte ve güreşinde serbest stilde kampı Beykoz'da, Cumhuriyet Köyü'nde. Bu köyde harika bir e, tesis var ve buradan tüm salon sporlarına, mücadele sporlarına, spor kafilelerine, federasyonlarına ve kulüplerine duyurmak istiyoruz. Bu harika e, yer Beykoz'da ama daha fazlasını işletme sahibinden e, öğrenmek istiyoruz. Öncelikle tesis çok harika ve güzel bir bayram.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar diliyoruz. Biraz müesseseden ve tesisten bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle e, tüm ülkemizin ve e, kanalınızın nezdinde tüm bölgenin e, bayramını kutlarım. Tesisimiz Beykoz'da, Beykoz'a bağlı İstanbul'da Cumhuriyet Köyü'nde yer almakta. E, biraz önce çekimlerini yaptınız. Tesisimizden gören tepenin arkası Boğaz'dır. Boğaz'ın hemen arkasında, ormanın içerisinde seksen dönüm bir tesise sahibiz. seksen metrekarelik alanda canlı hayvanlarımız, bungalovlarımız, ahşap yapılarımız, görmüş olduğunuz ana binamız.
Ve e, spor, e, birçok spora hizmet edebilecek alanlarımızla e, ülkemize hizmet etmekteyiz.
Şimdi güzel bir gölet var. Su sporlarında da burada e, çok önemli e, sporlar yapılabileceğine bir işaret. Peki güreşe dönelim. Genç milli takım burada serbest stilde ve dünya şampiyonu öncesi son kampını teknik direktör Gökhan Yavaşer ve kurmayları burada yapıyor. Güreşçilerin e, tesis içerisindeki uyumu, personelle uyumu, giriş çıkışları, güreş e, yani profilini nasıl yorumluyorsunuz güreş milli takımını?
E, tabii biz de e, gençlik dönemlerimizden itibaren birçok spor branşında e, bulunduk. E, gördüğüm e, en kaliteli, e, en nezih insanlar e, güreş takımındaymış, güreş hocalarıymış. Ben e, bunu daha önceden bilmiyordum. Burada tanıştık, burada e, birbirimizi sevdik, saydık. E, inanılmaz kaliteli, inanılmaz nezih insanlar olduklarını, e, inanılmaz kaliteli bir spor olduğunu, atasporumuzun gerçekten e, mükemmel bir spor olduğunu ben de burada tanıma fırsatı buldum. E, bunun için hocalarımıza ve öğrencilere çok çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir ahenk ve uyum içerisinde otelimizin diğer misafirleriyle de aynı uyumu yaşayarak güzel bir kamp dönemi geçirdiler. E, dilerim ki Allah'tan e, bir sürü madalya, bir sürü e, birinciliklerle ülkemize dönsünler inşallah Tayland'dan.
Evet değerli güreş severler, tabii e, mutfağın içerisindeki değerleri ekrana getiriyoruz ki Türkiye'nin, İstanbul'un nerelerinde kamplar yapılabilir? Tabii burada e, güreş gençlerini tebrik ediyoruz. Çünkü burada giriş çıkışları Gökhan Yavaşer'in programına riayet etmeleri, kısacası milli takımı e, temsil etmeleri güzelliğini en iyi şekilde e, ortaya koymuşlar. Dünya şampiyonasına inşallah bunu taçlandırırlar deyip sırayla e, bakalım sikletlerindeki milli e, gençlerimizi size tek tek bir tanıtalım efendim.
Once again, we about to rip up the weekend. Sasha Lopez, your boy Bruno. The weekend comes again. We taking over one more time. Let's go.
Adım Muammer, soyadım Sancak. elli kilogramda Türkiye'yi temsil edeceğim Dünya Şampiyonası'nda. İnşallah iyi bir sonuçla geri döneriz.
Muammer, hangi kulüpten geldi milli takıma?
Bursa Büyükşehir Belediyesi.
Bursa Büyükşehir'de güreşe bakış açısı nasıl?
İyi, güzel yani, yemekleri falan hep iyi çıkıyor yani. Maaş.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü Süleyman Şahin ilgileniyor mu sizinle?
Yani onu bilmiyorum, ben daha yeni geldim kulübe. Yani evet, yeni transfer oldum.
Transfer oldu.
Öyle çalışıyoruz bu sene de işte takıma girmeli kilogramda. Türkiye'yi temsil edeceğim İnşallah.
Tayland'da.
Tayland'da Dünya Şampiyonası'nda temsil edeceğiz.
İsmim Hakan Cengiz. Ülkemizi elli beş kilogramda dünya şampiyonasında temsil edeceğim. İnşallah altın madalya ülkemize geri dönmek istiyorum.
Hakan'cığım sen e, milli takıma hangi kulüpten geldin?
Bursa Büyükşehir.
Bursa Büyükşehir. Peki Bursa Büyükşehir'de e, Diğer arkadaşına sordum ama özellikle Genç Spor İl Müdürlüğü'nün Süleyman Şahin, biliyorsun o da bir güreş hakemi. İlgi ve alakası Büyükşehir'le beraber güreşe bakış açıları nasıl?
Evet, evet. Ya son derece ama ben de yeni transfer olduğum için arkadaşlarımla pek fazla bilgi sahibi değilim. Daha altı aylık Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sporcuyum.
Peki hedeflerinde neler var?
Hedeflerde inşallah bu dünya şampiyonasından altın madalya dönmek. Daha sonrası olimpiyatlarda inşallah takıma girip altın madalyayı olimpiyatlarda da almak.
Adım Selahattin Kılıçsallayan, Kahramanmaraşlıyım. Ankara TEDAŞ Spor Kulübü'nde güreşiyorum. Ee, bu on beş gün önce yapılan Avrupa Şampiyonası'nda ikinci oldum. Önümüzde on beş gün sonra yapılacak Dünya Şampiyonası'nda e, birinci olmak için çalışıyoruz. Takım olarak iyi hazırlandık. İnşallah Türk bayrağını göklere dalgalandıracağız orada.
Peki Beykoz kampı nasıl geçti?
Beykoz kampı çok güzel. Ee, antrenmanlarımız da güzel geçti.
Ve altmış altı kilogramda güreşiyorum. Adım Mustafa Kaya. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ndeyim. Tokatlıyım.
Evet. Mustafa, senin tabii Avrupa şampiyonluğun var. Background'unu şöyle bir hatırlat bakalım. Başarılarında şu ana kadar neler yaşadın?
Başarılarımda e, Türk bayrağını göklere dalgalandırmak kadar güzel bir şey yok gerçekten. E, parayla ölçülecek bir şey değil yani. Bunu anlatmak isterim. Emeği geçen herkese, hocalarıma, antrenörlerime, kulübümdeki sporculara, antrenörlere çok teşekkür ederim.
Evet. Peki elinde bulundurduğun derecelerinden biraz bahset.
Bunu
Başarı dereceleri.
e, gençlerde Avrupa birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğüm var. Yıldızlarda Avrupa derecem var. İnşallah Avrupa'da gösterdiğim şampiyonluğu dünya şampiyonasında da Allah izin verirse tekrarlamayı düşünüyorum.
Evet.
Bayrağımızı gö- gönderde dalgalandırmak istiyorum inşallah nasip olursa.
Ben Abdülkadir Özmen, bin dokuz yüz doksan iki Erzurum doğumluyum. Erzurum Yol Spor'da e, güreşe başladım. Oradan aldığım e, Avrupa ikinciliğinden Ankara Şeker Spor Kulübü'ne transfer oldum. Orada da e, bayağı bir e, çalışmalarımız güzel geçti. İşte geçen sene Avrupa'da Avrupa şampiyonu oldum ve dünya ikincisi oldum. Bu sene de beş aydır kamptayız. Güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. E, önceki Avrupa Şampiyonası'nda e, ülkemi en iyi şekilde temsil ettim. Avrupa ikincisi oldum. İnşallah e, önümüzde şimdi e, Dünya Şampiyonası var. Ona hazırlanıyoruz. İnşallah e, ülkemizi e, en iyi şekilde e, temsil eder. İnşallah ülkemize altın madalya getiririz. E, altın madalya e, ferdi olarak değil de daha çok e, gönüllerimiz e, takım halinde şampiyon olmak. Ülkemize hem altın madalya hem de altın kupayla gelmek. Tabii ki e, hedeflerimiz bunlar e, gençler değil de ileriye yönelik e, olimpiyatlar olsun.
Evet.
Daha büyük hedeflerimiz var. Bunları basamak olarak kullanıyoruz. İnşallah ileride de e, ülkemizi en iyi şekilde e, en iyi, en iyi şekilde temsil eder.
Temsil edip
E, başarımızın devamını dileriz.
başarıları devamlı getirsin.
Fatih Erdin, Çorum Belediyespor Kulübü'nde güreş yapıyorum. Ülkemizi seksen dört kiloda temsil edeceğim. İnşallah istediğim şekilde madalyayı alıp geri geleceğiz.
Peki e, özellikle Beykoz kampı senin için nasıl geçti?
Çok zorlu, titresli dünya şampiyonası var, hazırlık kampı. Kaldı on gün. on gün işte elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Zorlu maçlar olacak. İnşallah hedefimize ulaşacağız.
Peki Çorum'a bir bayram mesajı yollamak istiyor musun buradan, İstanbul Beykoz'dan?
Ee, ailemi hiç e, göremedim altı aydır. Kamplar nedeniyle altı aydır hep sürekli çalışma içindeyiz. İnşallah geldiğimde onlara bayram hediyesi olarak madalya getireceğim.
Çorum'un ve Türkiye'nin
Ee, gururu olacağız.
e, evet bir de bayram mesajı vereceksin herhalde.
Ee, e, tüm Çorum'daki hocalarıma, antrenörlerime, kamptaki antrenörlerime hepsine teşekkür ediyorum. Ve tüm Çorum halkının bayramını kutluyorum.
Ali Böncüoğlu, doksan altı kiloda güreşiyorum. Ankara Şekerspor'da güreş yapıyorum. altı yıldır güreş hayatıma devam ediyorum. Bir ay önce Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Burada kamptayız şu an, ailemizden ayrı. Bayrama gidemedik. Bu arada ailemin de bayramını kutluyorum. Ellerinden öpüyorum büyüklerimin. Ee, Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Şurada yirmi gün kaldı. İnşallah ülkemizi altın madalya, madalyayla döneceğime inanıyorum kendime. Bize dua etmelerini istiyorum Türk milletini. Bize katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Bize yardımcı olan antrenörlerimize, arkadaşlarımıza, herkese teşekkür ediyorum.
Evet, ağır siklette e, tabii ülkemizi temsil edecek e, bir değersin. Seni bir tanıyalım bakalım.
Adım Hamza Özkaradeniz. yüz yirmi kilodayım. Ee, geç, geçen yılın dünya üçüncüsüyüm. Bu yıl Avrupa'da üçüncü yine oldum. Ama hedefim dünya şampiyonu olmak artık, yani yeter dedim yani. Son senem yine önümüzde büyükler var. Büyüklere hazırlanıyoruz. Büyüklere hazırlanırken de bu gençler kampları işte bunlar çok iyi olacağına inanıyorum. E, hocalarımız, arkadaşlarımız hepsi yardımcı oluyor. Elinden geleni yapıyorlar. Biz de bu emeği görüyoruz ve ona göre çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu sene işte son dünya şampiyonam gençlerde şampiyon olmaya hedefe koyduk. Bu yola çıktık, Allah'ın izniyle olacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Peki Beykoz kampı e, senin için artık son rötuşlar e, beş ile yedi Eylül'de Tayland'da olacağız. Nasıl geçti?
Evet. Beykoz kampı, bundan önce, bir önceki kamp da buradaydık. Ee,